İlk kıble, ikinci cami, üçüncü harem. Minareler, kubbeler, medreseler, camiler şehri. Peygamberlerin bir araya gelip namaz kıldığı MİRAC'IN BAŞŞEHRİ KUDÜS. Müslümanların onuru, şerefi ve namusu, İslam devletlerinin değer verdiği, uğruna nice şehitlerin verildiği MİRAC'IN BAŞŞEHRİ KUDÜS. Namazın hediye edildiği, İslam devletlerinin kutsalı, Kur'an-ı Kerim'den ayet, MİRAC'IN BAŞŞEHRİ KUDÜS. Uğruna nice şehitlerin verildiği, bağrında nice mücahitlerin yetiştiği, inanç, azim ve kararlılığın semeresi, MİRAC'IN BAŞŞEHRİ KUDÜS. Hazreti Ömer'in emaneti, Selahaddin Eyyubi'nin aşkı ve kararlılığı, Abdülhamit Han'ın bu topraklar kanla alınmıştır, kanla verilir dediği, MİRAC'IN BAŞŞEHRİ KUDÜS.
Her türlü baskı ve zorluğa rağmen asla ümidini yitirmeyen Müslümanların ilk kıblesi, MİRAC'IN BAŞŞEHRİ KUDÜS. Yeryüzünde ziyaret edilecek üç mescitten biri. Ziyaret edilmezse kandillerinde yakılmak üzere yağ gönderilmesi emredilen, Müslümanların hasret duyduğu MİRAC'IN BAŞŞEHRİ KUDÜS. Sokak, cadde ve mahallelerinde Siyonist değil, Türk askeri görmek isteyen, hak ettiği saygı ve değere hasret kalan MİRAC'IN BAŞŞEHRİ KUDÜS. Etrafının mübarek kılındığı, sokaklarında tarihe yolculuk yapıldığı, insanlığın kanayan yarası, MİRAC'IN BAŞŞEHRİ KUDÜS. Selam olsun Selahaddin'e, selam olsun mücahitlere, selam olsun Kudüs sevdalılarına, selam olsun MİRAC'IN BAŞŞEHRİNE.